gülümse asa hadi seni kaldıracağım Çırp bakalım. Sağ. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Sabret. Grazie. olmam lazım. Güvenli olduğuna emin misin? Hayır. Hadi gel. Bu taraftan. Asavın yerinden uzaklaşıyoruz. Farkında mısın? Evet. Uzun yoldan gidiyoruz. Hep geç kalmana şaşmamalı. Ben hallederim. Hayır, ben halledeceğim. Kobra bizden bekle. Tamam. Dinliyorum Kobra Bey. Derhal bin kopsa gel. Hareket var. Tamam. Anlaşıldı Kobra Bey. Tamam. Şimdi nereye? Yukarı. Pekala. bekle <laughs> Gerçekten de dedikleri kadar varmış geliyor. Özür dilerim. Bundan sonra sandık falan yok. Tamam, anlaştık. İleride. ucuza büro malzemesi var. İş üstünde hep konuşur musun? Evet. kurtulduk. Evet. <laughs> Tam üstümüz. Gördün mü? Çok da kötü değilmiş. Değilmiş işte. Bu iş çok uzun sürmez. Şu bir. <laughs> o da olur tabii. Bulalım şu diski. Çok teşekkürler canım. Arkamızı kolla tamam mı? Tamam. sanki antika dükkanına geldik. Bizimki boş durmamış. Sence hepsi ne kadar eder? Başlattığı isyanı uzun süre devam ettirebilecek kadar. Sala ve de kaplan. Belki de düşündüğünden yakındır. Seni rahatsız etmiyorum. Bunlar Hindistan'a ait. Benim savaşım değil. de satıyormuş. Pislik. Aa, Lakshmi, zenginlik tanrıçası. diyor. Bu kilitli. Hallederiz. Ne harika Batıgatlar, oysala bölgesi. Lanet olsun. Önemli değil. Zaten bildiğimiz şeyler. Nadine Ross. Bu ne güzel sürpriz. Aa, aa, dikkat edin kardeşlerim. Onu sakın hafife almayın. Asa. Ah, olacak iş değil. Yıllara meydan okumuşsun. Adeta. Çok naziksin. <laughs> i̇ş mi arıyorsun? Shoreline'ın başına yeni biri geçmiş. Sadece geçici bir şey. Üstesinden gelinir. Tabi, tabi. Çok yazık. Senin ayarında biri işimize yarardı. Niye buradasın? Ve bu senin uzmanlık alanın bile değil. Gerçekten çok hoş bir koleksiyon olduğunu söylemeliyim. Chloe Fraser. Antika koleksiyoncusuyum. Persons. Hırsız. Bir hırsızla mı çalışıyorsun? Efendim, bir sorunumuz var. Ha, ha. Efendim, Piktortuz. Ne? Tüm ekibimiz öldürülmüş. Tamam. <laughs> Hemen geliyorum. Disk, Ah evet iyi hatırlattın. En başta senin çok sıradan bir isyancı olduğunu sanmıştım. <laughs> Ama bir şekilde Hoysala İmparatorluğunu bulmayı başardın. Hiç fena değil. Ama en büyük hazineleri Ganesh'in fil dişi. İşte onu bulmak hüner ister. Ne yapıyorsun? Üç Pers istilası üç ayrı savaş ve onca yılın ardından kimse onu bulabilmiş değil. Yaklaştık. Kayboldunuz ve kaybolduğunuz bu karma bir labirentten çıkmayı başarabilmek için bu parçayı nasıl çözeceğini bilen birine ihtiyacın var. da toplumu hakkında engin bilgileri olan birine. Aynen öyle. Hı. Kültür ve Tari alanında uzman birine. Fiyatlarım çok uygundur. Davamızı kendi ceplerini doldurmak için su istimal edecek bir asala. Ha, bu hayır mı demek? Hayır gibi geldi. <laughs> Cesursun bunu sevdim. Ama daha fazla sözde uzmana ihtiyacım yok. Vurun ve nehre atın. Gerek yok. Biz kendimiz atlarız. Kaçırmayın. Bir <laughs> <Benim, gülüyor> <benim, benim, gülüyor> <yoldum. gülüyor> <laughs> İşimizi gördü ama değil mi? Beni satacaktın değil mi? Buna doğaçlama deniyor güzelim. Bir de kendine profesyonel diyorsun. Bu ne demek oluyor şimdi? Bizi yakalamasına izin verdin demek oluyor. Yüzde elliyi hak ediyor musun emin değilim. Biliyordum. Demek beni satacaktın. Huylu huyundan vazgeçme. Benim hakkımda bir şey bilmiyorsun. Not ettim. Bana ihanet eden son kişi artık öyle. İşte nehir. Evet umarım adamın oradadır. Kahretsin. Evet kesin iyi olacak. Ne durumdayız? Sorun yok. Bir saate varmış oluruz. Harika. Ganesh'in fil dişi. Oysalan'ın başkenti boşa yağmalanmamış. Şuna bakar mısın? Şans var mı? İhtiyacım yok. Bence fazla şans göz çıkarmaz. Aklın hala Asav'ın o sözde uzmanında mı yoksa? <laughs> Endişelenme. Asav gat dağlarına varmadıysa bile ensemizde olacak. Ayrıca tonla silah, aracı ve yüzlerce adamı var. Dediğim gibi. Boşuna endişelenme. Bu anahtar gibi bir şey. Olabilir. Bir bakalım. Pekala. Üçlü mızrak Ganesh'in silahıydı. Yay ve ok da Parashurama'nın ve balta da Shiva'nın hediyesi. Büyük savaş. Ne? Ganesh'in dişini kaybettiği savaştan bahsediyorum. Bana kalırsa bu sembolleri bulabilirsek dişi de buluruz. Hiç fena değil Freezer. Evet şey. Babam sağ olsun işte. Hint mitleri onun olayıydı. Babasının kızı. Gurur duyuyordur. <laughs> Sabah oldu sayılır. Gidip hazırlanayım. İyi işte. Oh. Hesaplaşmak için biraz zahmetli bir yol. Vicdan meselesi işte o kadar. Peki. <laughs> evet. Güzel manzara. Baksana. Gerçekten garip. Güvenmediğim için üzgünüm Chloe. Foy salabı mı? Hoysala. Modern bir yapı değil. Yani kesinlikle doğru yoldan gidiyoruz. Ne oldu? Hoşuma gitmedi. Hoşuna ne gitti ki? Hayır. 100 kilometre ilerledik ve Asav'dan hiçbir iz yok. Biraz olumlu düşün. Belki de onlardan öndeyizdir. Hiç sanmam. Fil dişini bulacağım. Asav'ı da sen hallet. Anlaştık. Araçta görüşürüz. Tamam